Merhaba futbolseverler. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere, iki bin yirmi beş yılı itibariyle dünyanın en çok taraftara sahip yirmi futbol kulübünü açıklayacağım. Listenin zirvesinde, tam dört yüz yetmiş üç milyon takipçili Real Madrid var, hem Şampiyonlar Ligi başarıları hem de tarihi yıldızlarıyla dünyanın en büyük taraftar kitlesine sahip kulüp. İkinci sırada dört yüz yirmi yedi milyonla Barcelona geliyor. Messi sonrası dönemde de sosyal medyada dev bir güç olmaya devam ediyorlar. Üçüncü sırada Manchester United var, iki yüz otuz üç milyonluk dev bir taraftar kitlesiyle Premier Lig'in en büyük markası olmayı sürdürüyor. Dördüncü sırada Paris Saint-Germain var, yüz doksan dokuz milyon taraftarı bulunmaktadır. Beşinci sırada, yüz yetmiş dokuz milyon taraftar kitlesiyle Manchester City var, altıncı sırada, Juventus, yüz yetmiş dört milyon taraftarı var, yedinci sırada, yüz altmış altı milyon taraftarıyla Liverpool var, sekizinci sırada, yüz elli iki milyon taraftarıyla Chelsea var, dokuzuncu sırada yüz kırk dokuz milyon taraftarıyla Bayern Münih bulunmaktadır. onuncu sırada, yüz on dört milyon taraftarıyla Arsenal var, on bir, yüz sekiz milyon taraftarıyla Tottenham var, on iki, Atletico Madrid. seksen milyon taraftarı var, on üç, A C Milan yetmiş sekiz milyon taraftarı var, on dört, Inter Milan. yetmiş milyon taraftarı var, on beşinci sırada, Flamengo Futbol Kulübü'nün altmış altı milyon taraftarı bulunuyor. on altıncı sırada, Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr var, kulübün altmış iki milyon taraftarı var, on yedinci sırada, altmış milyon taraftarıyla Borussia Dortmund var. on sekizinci sırada, Mısır Ligi temsilcisi Al Ahly var, takımın elli yedi milyon taraftarı var. on dokuzuncu sırada, Türkiye'yi temsil eden tek bir takım var, Avrupa Fatihi Galatasaray. Galatasaray'ımızın taraftar sayısı elli üç milyondur. Ve sona geldik. yirminci sırada, İtalya ekibi Roma Futbol Kulübü var, Roma'nın taraftar sayısı kırk bir milyondur. Gördüğünüz gibi, Avrupa devleri listede başı çekiyor ama Brezilya'dan Flamengo, Suudi Arabistan'dan Al Nassr ve Türkiye'den Galatasaray gibi sürprizler de var. Sizce önümüzdeki yıllarda hangi kulüp bu listeye girebilir? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.